Canlarım selam, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine üç dört beş yayınlarından seçtiğim güzel bir transformatör sorusuyla devam ediyoruz. Bu soru gerçekten ÖSYM tarzına birebir uygun bir soru. Videoyu durdurup soruyu önce siz çözerseniz çok da güzel olur. Sena cep telefonunun bataryasını doldurmak için şekilde gösterildiği gibi bir şarj cihazı kullanıyor. Tamam. Buna göre şarj cihazı içinde kullanılan ideal transformatör ile ilgili, yani şarj cihazının içindeki transformatörün ideal olduğunu söylüyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle transformatörler nedir? Alternatif akımın gerilimini yükselten ya da alçaltan aletlere transformatör deniyor. Yükseltip alçaltması ise giriş ve çıkışındaki sarım sayıları ile alakalıdır arkadaşlar. Yani eğer giriş kısmındaki sarım sayısı fazla, çıkış kısmındaki sarım sayısı az ise bu alçaltıcı bir transformatördür. Eğer tam tersine giriş az, çıkış daha çok sarılmış ise o zaman bu yükseltici bir transformatördür. Yani burada böyle bir şöyle bir bağıntı vardır. Birinci devrenin sarım sayısı, yani primerin sarımının sekonderin sarımına oranı neye eşittir? Primerdeki gerilimin sekonderdeki gerilime oranına eşittir. Dolayısıyla büyükten küçüğe bir sarım varsa gerilim de büyükten küçüğe inmiş oluyor. E, sarım sayısı küçükten büyüğe gidiyorsa o zaman da gerilim de küçükten büyüğe gidiyor. Yani yükseltici olmuş oluyor. Yani bu devrede N bir eğer büyükse N ikiden bu devre alçaltıcı olur. Elektriğin voltajını alçaltır. Ee, eğer N iki büyük N bir olursa sarım olarak çıkış sarımları daha fazla olursa yükseltici bir transformatör olur. Bir transformatörün yükseltici olup olmaması gerilimi yükseltip alçaltmasıyla ilgisi vardır. Yani akımla ilgisi yoktur. Gerilimi yükseltiyorsa o yükselticidir. Gerilimi alçaltıyorsa o alçaltıcı transformatördür. Ve bu da neye bağlı? Tamamen sarım sayılarına bağlı. Sarım sayılarına bakarak yükseltici mi alçaltıcı mı bunu anlayabiliyoruz. Şimdi şehir şebekesinde kullanılan elektriğin volt değeri iki yüz yirmidir. Oysa bir telefonun şarj olması için çok, çok daha küçük voltaja gerek vardır. Yani iki yüz yirmiyi direkt telefona verirsen telefon zaten patlar. Yani küçültmen gerekiyor. Elektriğin voltunu alçaltman gerekiyor. Yani yaklaşık olarak on iki voltlara falan düşürmen gerekiyor. Yani bayağı bir düşürmen gerekiyor. O zaman senin kullandığın transformatör alçaltıcıdır. Alçaltıcı olması için de N birin N ikiden büyük olması gerekiyor. Yani primer bobininin sarım sayısı sekonder bobininin sarım sayısından fazladır. Bakın burada da biz onu söyledik. Yani bu doğru. Primer ucundan çekilen güç sekonder ucundan elde edilen güçten büyüktür.
İdeal transformatör demek giriş gücü çıkış gücüne eşit olan transformatör demektir. E gücün formülü de P eşittir V çarpı I olduğu için burada örnek veriyorum. Sizin e, transformatörünüz alçaltıcıydı değil mi? Girişe yani farz-ı misal değer veriyorum. Diyelim buradaki değeriniz iki yüz. Buradaki değeriniz de diyelim yirmi. Kaç kat azalttınız voltu? iki yüz volttan yirmiye indirdiniz. Yani on kat azalttınız değil mi? Akım da on kat artmalı. Yani iki yüzdeyken bunun akımı örnek veriyorum I kadarsa yirmideyken bunun akımının on I olması gerekiyor ki bununla bunun çarpımı yani V ile i'nin çarpımı buradaki V ile i'nin çarpımına eşit olsun. Neden eşit olacak? İdeal dediği için. Yani bu transformatörün çıkış akımı giriş akımından büyüktür. Bakın burada da primer ucundan çekilen güç güçten büyüktür diyor. Yanlış. Güçler bir kere eşit. Primer bobinindeki akım yani şundan bahsediyor. Sekonder bobinindeki akımdan küçüktür. Bakın doğru. Dolayısıyla bu da doğru. Sorumuzun cevabı bir ve üç olmalıdır. Yani yükseltici bir transformatörün volt değeri fazla olur ama akım değeri alçalmış olur. Alçaltıcı bir transformatörün de volt değeri alçalmış olur ama akım değeri yükselmiş olacaktır arkadaşlar. Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Bu şarj cihazının içerisinde bir tane de diyot kullanılmak zorunda. Çünkü şehir şebekesinden alınan akım alternatif akımdır. Telefonu şarj edecek akım ise doğru akım olmak zorundadır. Alternatif akımı doğru akıma çeviren devre elemanlarına şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Ne deniyor? Diyot deniyor. Yani bu devrede bir de diyot kullanılmak zorunda. Alternatif akımı doğru akıma çevirsin diye. Ona da ayrıca doğrultmaç da deniyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.